Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün Bora'nın evini patlat. Bugün Boralo köyünü patlatıyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Uyumatma.
Şimdi ilk önce Bobby'nin evinden başlayalım. Bobby, seni döveceğiz Bobby.
Uyumatma.
Vallahi arkadaşlar Bobby bizi kızar mı? Aman ne yapalım hadi.
Baba ne? Baba nerede?
Neyse.
Baba nerede abi?
Şunları koyalım.
Abi baba nerede?
Bobby şu anda nerede bilmiyorum.
Ya şu an baba yukarıda.
Bobby yukarıdan bakalım. Sandıklarda ne var? Boş.
Bir orada orada oradadır. Burada da burada da burada.
Bekle bekle. Şimdi şu Bobby'nin evini patlatıyoruz.
Abi buradadır.
Durun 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 durun.
Hatta
Patlatacağız şimdi. Of ne güzel olacak hem. Bobby. Bobby patlatıyoruz evini. Özür dileriz Bobby. Koş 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 koş.
patlatma lan. Abi o da iyi ki baba.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şey envanterim.
Baba beni.
Bobby nerede olabilir?
Abi baba beni.
Pa, hazır mıyız o zaman?
Hı?
Dur dışarı çıkıp patlatacağım. Şu camı kır. Bobby. Eyvallah. Dostum benim.
Ben de.
Bekle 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 bekle. Çok kötü olacak ama neyse hadi. Bakalım. Oğlum yürü git, sizle mi uğraşacağım ben? Bobby'nin evini patlatmaya çalışıyorum. Ben niye böyle bir şey yaptım? Oğlum Bobby'nin evini patlatıyorum. Gidin. T N T bitti oğlum. Arkadaşlar hemen şey alıp geliyorum dur. Şalter falan alıp geliyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Ben geldim. Hadi eyvallah. Evet hayır. Hayır, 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 yapma. Bir dakika, bir dakika, en üstte çıkmayı unuttuk. Hemen kreatif moda geçip en üste çıkmayı. Evet arkadaşlar, yaratıcı moddayız şu an. En üst kata da çıkıyoruz. Oo. Bir dakika ya, bu komut bloklarının içine komut yazıyor mu? Buraya T N T falan koyacağız şimdi. Ben neden blok koyuyorum ya? Böyle ben. Özür dilerim Bobby on beş kırk beş. Ama neyse. Patlatıyoruz köyü. Patlatıyoruz. Oh my god.